Canım, iyi ki doğdun, iyi ki hayatımızdasın. Seni çok seviyorum. Mutlu yıllar.
Babacığım, seni çok seviyorum. Çok şanslıyım senin kızın olduğun için. Sen dünyanın en iyi babasısın. Doğum günün kutlu olsun.
Babacığım, seni çok seviyorum. İyi ki benim babamsın. Sen başkasının babası olsaydın ben hüngür her gün ağlardım. İyi ki doğdun babacığım.
Canım oğlum, canım bir tanem. İyi ki benim oğlumsun, iyi ki olmuşsun. İyi ki varsın. Varlığın bana müthiş kuvvet güç veriyor. Sağlığına dikkat et, kendine iyi bak. Sen bizim babamız gibi oldun. Allah seni eksik etmesin. Allah yavrularından sevindirsin. İyi ki doğdun, iyi ki varsın canım oğlum, canım bir tanem. Seni çok seviyorum.
Oğlum, gerçek arkadaşım. Hayatım bir tanem. Doğum günün kutlu olsun anneciğim. Allah seni bize ve evlatlarına bağışlasın inşallah.
Abicim, canım benim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sen abi kelimesinin tam karşılığısın. Seni seviyorum.
Faik abi, yeni yaşında dileriz mutlulukların en güzelini tadar.
Başarı merdivenlerini rahatlıkla tırmanırsın.
Ve dileriz yüzün hep güler.
Neşeni hiç yitirmezsin.
İyi ki doğdun Faik amca.
Doğum günün kutlu olsun Faik. Ailenle beraber daha nice sağlıklı, mutlu yıllar dilerim.
Faik'ciğim, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllar dilerim. Sağlıklı, sıhhatli, hep mutlu ol inşallah.
İyi ki doğdun dayıcım, nice yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Faik'ciğim, nice yıllara canım benim.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu yıllar ailenle beraber.
Faik'cim merhabalar.
İyi ki doğdun Faik, iyi ki doğdun Faik, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi yıllar sana.
Canım teyzem, Faik'im, iyi ki doğdun. Sen iyi ki bizim ciğerimizsin. Sen doğduğunda biz çok sevindik Faik. Birkaç yaşına geldiğinde benim bekçim gibi olmuştu. Ben evde yalnız kalmaya korkardım. O zamanlar annem de evde oturmazdı. Sen ya karşı evde oturduğunuz için ben annem gidince seni yanıma alır gelirdim. Sen de 2 dakika sonra yiyeceklerim bittiğinde dur bekle anneme gidin bakayım da gelim diye kaçmaya çalışırdın. O zaman benim dünyalar başıma yıkılırdı. Ben senin için mahallenin en baba kadınıyla kavga etmiştim. Niye biliyor musun? Sana çirkin dedi diye. Ve annemden çok güzel bir dayak yemiştim. İyi ki doğdun. İyi ki bizim yeğenimizsin. Seni çok seviyorum. Faik diye yazılır. Baba Faik diye okunur. Dünyanın en güzel babası. Seni çok seviyorum.
Faik amca, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Faik abi.
İyi ki doğdun Faik, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun Faikcan.
Nice mutlu, sağlıklı yıllara Faik abi. Doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun Faik abi. Doğum günün kutlu olsun nice senelere.
Lan oğlum Faik. Şaka maka derken Feride ile Feride'nin kızlarıyla, sorunlarıyla, dertleriyle, benim aşklarımla, aşk maceralarımla, kaçmalarımla, göçmelerimle bayağı bir yol alıp yaşlandın. Sen yaşlandın. Sen yaşlandıkça ben yaş aldım. Ama bak gördüğün gibi halen taş bebeğim. Ama yine de her şeye rağmen Faik'im, kuzum, kurban olurum veren Allah'ına. Doğum günün kutlu olsun, nice yaşların, nice güzel günlerin olsun inşallah. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla, karınla, çocuklarınla, Zehra'mla, İhsan amcayla, Sami Can'la, bizlerle bir ömür geçir inşallah. Öpüyorum seni, nice mutlu yıllar.
Merhaba Faik abi. Doğum günün kutlu olsun. En kısa zamanda Zehra'yı görmek istiyorum. Merhaba Faik abi. Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara. Doğum günün kutlu olsun. Faik abi seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Faik.
Faik, doğum günün kutlu olsun oğlum. Nice yıllar inşallah baba. Canım benim.
Nerin olsun oğlum? Nice nice çocuklarından, annenden, baban, eşinden Allah ağzını tadını bozmasın.
Fahri Emmim amcasının yakışıklı paşası. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun Faik.
Faik dostum, hayatında istediğin her şeyin gerçekleşeceği güzel bir yıl diliyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Faik hocam iyi ki doğdun.
Canım arkadaşım Mehtap'la nice mutlu senelere.
İyi ki doğdun Faik.
İyi ki doğdun Faik.
Büyük Başkan, doğum günün kutlu olsun. Ailem ve sevdiklerinle nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllara.
Faik'cim, canım kardeşim. Doğum günün kutlu olsun. Bu yaşa kadar iyi getirdin, bozmadın kendini. Daha nice güzel yaşları hep beraber öptüm çok.